Thomas Martin yine önemli bir eski çağ tarihçisi diyebiliriz. Halen yaşayan eski çağ tarihçilerinden biri, oldukça yaşlansa da. Thomas Martin aslında Türk okurların iyi bildiği bir isim. iki binli yılların sonunda ya da iki bin on yılında, yanılmıyorum, iki bin on ikide olabilir. Bir başka kitabıyla aslında biz onu tanıdık Türkçe literatürde. O da Eski Yunan ya da Antik Yunan, bilmiyorum. Eski Yunan diye bastılar muhtemelen. Bu Eski Yunan kitabının bir nevi tamamlayıcısı gibi düşünülmüş bir kitap bu Thomas Martin'in. Bana soracak, yani bunu da aslında okunması gereken kitaplar arasında tutuyorum. Fakat bu biraz daha plajda da okumaya müsait bir kitap. Biraz daha yoğunluğu düşürülmüş bir kitap diyebilirim. Yani light bir kitap diğerine oranla. Bütün bu aynı meseleleri biraz daha kısaca ele alan, işte yaklaşık iki yüz iki yüz elli sayfada, küçük boy tabii. Bu kitap da yine eski çağ tarihiyle meşgul olan Türk isimlerin aslında elinin değdiği bir kitap. İşte çevirmeni eski çağ bilimleriyle ilgili bir kişi. Bunun dışında editörü aynı zamanda bu kitapla da ilgili, e, ne yazık ki tarafsız değilim. Editörü e, benim yüksek lisans tez danışmanım aynı zamanda ve yayın işleriyle çok e, meşgul olan birisi ve inanılmaz titiz birisi. Hem yüksek lisansımı hem de doktoramı delik deşik etmiş birisi. Çok minnettarım kendisine gerçekten. Vedat hocamıza, Vedat Çergin'e. Dolayısıyla hem eski çağ tarihçisi, yani önemli bir eski çağ tarihçisinin elinden çıkmış olması, hem de Türkçe çevirisinin eski çağ bilimleriyle bir şekilde ilgili olan kişilerin elinden çıkmış olması bu kitapları benim gözümde ön plana çıkarıyor diyebiliriz. Dediğim gibi Thomas Martin'in kitabı biraz daha çok fazla Roma tarihine dalmak istemeyen ama neymiş bu Roma tarihi, işte her yerde geçiyor Roma, Roma, Roma Aeterna. Nedir bu Roma tarihi? Kimdir bu Romalılar? Bunu biraz görmek için ve eski çağ Akdeniz dünyasındaki meseleleri şöyle çok fazla derinine inmeden de anlayabileceği bir kitapla karşı karşıyayız diyebilirim. Demin de söylediğim gibi aslında bu e, kitap Thomas Martin'in diğer Eski Yunan adlı, Eski Yunan diye Türkçe'ye çevrilen kitabıyla içerik bakımından biraz benziyor. Yani format açısından diyorum. O kitabı da bilenler bilir. Orada da bölümlerin başında böyle bir zaman çizelgesi sunar Martin. Onun dışında bu iyi oluyor yani özellikle öğrencilerin o anlatılan dönemle ilgili hani önemli olayları görebileceği peşin peşin görebileceği bir zaman çizelgesi, daha sonra konuya geçilmesi, ara başlıklarla yani ilgi çekici bir takım toplumsal meseleleri zaman zaman ya da işte toplumsal tarih dediğimiz kapsamda değerlendirilebilecek bir takım meseleleri böyle küçük küçük başlıklar altında değerlendiren bir kitap olması bakımından benim için önemli ve bu iki kitabı zorunlu olarak okutuyorum öğrencilerime. Eğer siz de eğer hiçbir şey bilmiyorsanız Roma tarihine dair ve bu alana bir giriş yapmak istiyorsanız öncelikle aslında Thomas Martin'i okuyabilirsiniz. Çünkü diğer kitap bundan biraz daha dolu bir kitap. O yüzden hiçbir şey bilmiyorsanız belki takip etmesi biraz zor olabilir sizin için. O yüzden Thomas Martin'i alıp biraz onunla meşgul olduktan sonra, biraz meselelere hakim olduktan sonra işte Roma nerede kuruldu, nasıl kuruldu, efsaneler. Daha sonrasında işte krallık dönemi, efsanevi krallar, kralların kovulması, cumhuriyet rejiminin kurulması, bir takım toplumsal meseleler, Roma'nın genişlemesi, daha sonrasında imparatorluğa dönüşmesi, Akdeniz'e yayılması, Hristiyanlığın işin içine girmesi gibi meselelerle tanışmak açısından, hani daha önceden hiçbir bilginiz yoksa Thomas Martin'e başvurabilirsiniz. Ama daha sonrasında mutlaka, yani eğer ilginizi çektiyse bütün bu meseleler, mutlaka başka kaynaklardan yararlanarak kendinizi beslemeniz ve bu alandaki bilginizi geliştirmeniz lazım. Dolayısıyla öğrencilerim tabii ki bunu zorunlu olarak okuyacaklar. Ama hani meraklı olanlar için de böyle bir başlangıç daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Daha sonrasını getirmek isterseniz de gerek Romalıların kısa tarihi, gerekse diğer videolarda değerlendireceğim bazı başka kitapları gözden geçirirseniz sizin için gayet yararlı olur diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Önümüzdeki videoda görüşmek umuduyla diyorum. Hoşça kalın.